Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda yedinci sınıf matematik dersimizin birinci dönem ikinci yazılı çalışma sorularını sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Bu soruları Ramazan Akkuş matematik öğretmenimiz hazırlamıştır arkadaşlar. Ben videonun açıklama kısmına e, hocamızın hazırlamış olduğu bu dosyanın P D F halini, yani sizin indirebileceğiniz o şekildeki halini ve e, hocamızın yapmış olduğu çözümlerinin video anlatımlarının e, bağlantısını açıklama bölümünde ve yorumlar bölümünde paylaşacağım arkadaşlar. Zamanımız kısıtlı olduğu için, video yetişmeyeceği için arkadaşlar bu şekilde e, yapma yoluna gittik. Sizler de en azından sınavlara hazırlık aşamasında bu şekilde e, örnek sorularla karşılaşmış olursunuz arkadaşlar. Hocamızın hazırlamış olduğu sorular çok güzel arkadaşlar. E, toplamda kaç tane soru var bakıyorum. Evet, on altı tane e, soru var arkadaşlar. Bunların ayrıntılı bir şekilde hocamız çok güzel bir şekilde çözümlerini yapmışlar arkadaşlar. Soruları mutlaka çözün, e, indirip kendiniz çözün. Sonrasında çözümlerini inceleyin arkadaşlar. Sınavda işinize yarayacaktır. Şöyle sorulara bakalım. İkinci soru arkadaşlar. Üçüncü soru sayı doğrusu verilmiş. A artı B sonucunu sormuş arkadaşlar. Evet. Yine burada dördüncü sorumuz, beşinci sorumuz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yedinci soru. Evet. Sekizinci soru verilen işlemin sonucu, verilen işlemin sonucunu bulunuz demiş. Evet. Hocamızın hem YouTube sayfasında arkadaşlar görmüş olursunuz. Oradan çözümleri takip etmiş olursunuz. Evet. Dokuzuncu soru, on birinci soru arkadaşlar. Evet. Onuncu soru, on ikinci soru. Sınavda çıkabilecek tarzda sorular hazırlamış hocamız. Çok güzel sorular var arkadaşlar. Belirttiğim gibi önce bu soruları kendiniz çözün. Sonrasında çözümlerini izleyin. Varsa hatalarınız, zorlandığınız yerler olursa da videodan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.